ŞEHİTLER TEPESİ HİÇBİR ZAMAN BOŞ KALMAYACAK. Ana muhalefetin başı hariç. O arama lütfunda bulunmadı. Neymiş? Ben onu arayacakmışım. Ben seni niye arayayım ya? İşte turizmde 2019 yılını hamdolsun rekorla kapattık. Turist sayısı 52 milyona yaklaştı. Turizm gelirlerimiz 35 milyar dolar bandına çıktı. Bu yılın Ocak ayında da yeni bir rekora imza attık. Ülkemize Ocak ayında gelen yabancı turist sayısı geçen yılın aynı ayına göre %16'dan fazla artarak 1,8 milyon kişiye ulaştı. İnşallah bu yıl toplam 58 milyon turist, 41 milyar dolar turizm geliri bekliyoruz. İhracatımız 2019'da %2,2 artarak 180,7 milyar dolara yükseldi. Sanayi üretimimiz Aralık'ta %8,6 artarak ciddi bir sıçrama yaptı. Aynı şekilde perakende satış hacmi de %11 ile olumlu ivmeyi devam ettirdi. Burası önemli. Şom ağızlılara hak ettikleri dersi verdi. Ve şehitler tepesi hiçbir zaman boş kalmayacak. Ya orada petrol var mı dedi. Orada petrol var dedim. Ama Deir Zor kadar değil dedim.